Kova burcu hoş geldin kanalımıza, sefalar getirdin, inşallah iyisin. Mayıs ayı bakımı. Haydi Mayıs ayınıza bakalım. Evet. Ay sıçrayışlara bak, çok güzel. Pırıl pırıl bak, şahane enerjiler dolana dolana geliyor. Kova burcu. Aklına, fikrine, kalbine taktığın bir şey var. Yükünü de sırtına yüklenmiş, karşıya da gözünü dikmiş bir şey bekliyorsun. Sanki böyle bir aslan şey bekler ya, avını pusuya düşürmek için. Tabi bu bir tuzak, bir bu oyun değil de yani fokuslanma enerjisi var. Fokuslanmışsın canım benim. Güzel. Şöyle bir hamleyle boynundan kıvratıp alacağın enerjiler Mayıs ayına damgasını vuruyor. Kafanda cik cik öten bir kuş bir dal çiçek getirmiş. İşte güzel haber. Sen de o haberle yollara düşüyorsun. En azından bir yola çıkmak değilse bile şöyle bir kendine gelip arzu edilebilirliğini kullanıp şöyle bir meydanlara çıkıyorsun sanki. Ne güzel de geldi. Sorumluluklar artabilir fakat o sorumlulukları ne yapıyorsun? Gayet güzel yüklenebilmiş ve halledebilmişsin. Evet. Belki de bu gelen haber yani tabii bir çiçek olarak geldi. Fakat nedir? Belki parayla ilgili haberler. <clears throat> Buraya herkes toplanmış. Herkes toplanmış. Herkes nasibini bekliyor. Sen de nasibini alacaksın tabii ki de. Payına düşeni alıyorsun. Bak aşağıda makas, bir de çarpı gibi, X gibi de. Bilinmeyen şeyler yok artık. Sen her şeyin şeffaf ve net tarafında olmayı tercih edeceksin. Ve canım makassa bitirme etkisi var. Bitireceğin şeyler var. Bunun neticesinde de kafanı rahatlatacaksın.
Böyle görüntü. Bunlar. Pencereden dışarı izliyorsun. Dışarılara bakıyorsun. Geçmişle ilgili bazı şeyler göz önünde bulundurularak Mayıs ayına şekil vereceksin. Mayıs ayında da karşına çıkan senin hissettiğin geçmiş enerjisiyle alakalı olabilir. Ve sen de o ölçüde, o ayarda olayına bakacaksın. Yani şöyle şöyle yapmıştım şu işte, ha şimdi böyle yapmayacağım veya şöyle yapacağım. Bunları değerlendiriyorsun. Ve kendini biraz yorgun, güçsüz böyle de hissedebilirsin ama bunların seni alt etmesine izin verme. Fiziksel ihmalkarlığı bir kenara bırak. Yani kendine bak. Bedeniniz sizin tapınağınız. Hem meditatif, duygusal, duysal, mental kendine gel. Bazı yorgunlukları atlat. Hem de canım benim fiziksel olarak kendine bak. Şöyle yani görücüye çıkar gibi çıkıyorsun. Sanki sana bir teklif gelecek ondan sonra. Bu tek yani gözleri üzerine çekme enerjisi var. Çünkü 3 tane yıldız var yukarıda. O açıdan ben bunları şimdi söylüyorum. Nereye bakıp söylüyor diyecekler. Yoksa aklıma ucundan geçmez bunlar yani söyleyemem. Görmediğim bir şeyi insan yorumlayamaz. Sen de kendine geliyorsun. Yıldızlar seni parlatıyor. Yıldızlar seni şakır şakır parlatıyor. Güzel. Bal arısı çıkmış. Biraz eşek arısına da benziyor da bal yapmış aşağı. Arı, para, mevki, güç, saygınlık, konum atlama, konum değiştirme. Bakın bunlar içerir. Ve Mayıs ayında güzel tatlı hediyeler, ödüller bekleyin. Yani her günün içinde birbirinden güzel hediyeler saklı gibi. Keyfini, ağız tadını yerine getirecek şeyler. Makasta zaten bitirme vardı. Bitiyorsa bir şey, sen de bir şeylere yeniden başlayacaksın. Ne güzel geldi. Şöyle bir süzdüreyim.
Bak ateş yanıyor. Bir kibritle, bir kibrit çakıyorsun. Her taraf alev alıyor. Başlama enerjisi bak bu işte. İçindeki hararetli enerjiyi dışarı dökeceksin. Bu da güzel yani. Onları hayata dökmek bu ateşli enerjiyle var olabilirdi zaten. Sonra elinde küçücük bir kurbağayla konuşuyorsun. Küçücük bak kurbağa. Küçücük eline parmağına oturmuş, eline oturmuş senin. Sen yüzün de şurada bak. Ondan konuşuyorsun. Yani ne bu? Sana bir sıçrayış lazım. Sana bir zıplayış lazım. Riske edeceğin şeyler olabilir ve o gerekli riskleri göze alıp o sıçrayışı yapmak isteyeceksin. Büyük bir zıplayış, büyük bir belki senin için olay. Risk edeceğin şeyler olabilir, cesaret edeceğin şeyler olabilir. O gerekli atlayışı kurbağada yapmak var. Ama biraz çekinceli gördüm sizi yani. Yapsam ama çok güçlenmişsin. Şuraya bakar mısın? Sen de kalpten çıktın bak. Kuyruğun da var. Büyük bir kalp. Büyük bir kısmete yorulur. Kısmetlerinizi buluyorsunuz. Gerek ruh eşi gerek başka bir şey. Arayışına bağlı. Niyetine bağlı canım benim. Evet, görünenler bunlar. Biz de böyle bir yorum yaptık. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.